20 Aralık 1964 Türk spor tarihine yapımı uzun zaman alan bir stadyumun görkemli açılış günü olarak geçmeliydi. 1960'ta temeli atılabilen Mecidiyeköy Stadyumu nihayet Türkiye ve Bulgaristan arasındaki maçla açılıyordu. Hazırlıkları kontrol eden kentin spor yetkilileri dahil herkes o günün unutulmaz olmasını istiyordu. Stadın çim zemini dahi bir gün önce antrenman yapan Bulgaristan takımı oyuncularının dikkatini çekmişti. Ancak maç günü ortada yanlış olan bir şey vardı. Kapasitesi maksimum 35 bin olan stadyumdaki 46 bini aşkın seyirci. Stadyumun yeni açık tabir edilen tribünündeki parlayan gaz ocağının yarattığı panik, kapasitenin çok üstündeki kalabalıkla birleşince insanlar tribünden düşmeye ve birbirini ezmeye başlamıştı. İstanbul Radyosu'ndan yapılan kan anonsuyla analar ve eşler stada koştular. Olay Türk spor tarihine ilk spor faciası olarak geçti. 80 kişi yaralanmış, yaralananlardan biri 15 gün sonra hayatını kaybetmişti. Aslında İstanbul'un futbol kalbi 1920'lerin sonundan itibaren eskiden Topçu Kışlası olan Taksim Stadı'nda atardı. Mecidiyeköy'ündeki likör fabrikasının yanında yer alan arazinin Galatasaray Kulübü'ne kiralanmasıyla 1936'da burada bir stadyum yapılması için çalışmalar başladı. Ancak İkinci Dünya Savaşı döneminin maddi zorlukları nedeniyle sınırlı kapasiteli bu stadyum ancak 1944 tarihinde açılabildi. Galatasaray'ın buradaki ilk maçı 24 Eylül 1944'te Süleymaniye'ye karşıydı. Gazeteci Ömer Besim ertesi gün Son Posta gazetesinde çıkan yazısında Galatasaray'ın ilk maçını şu cümlelerle betimliyordu. Uzun bir çalışma ve büyük bir emekten sonra Galatasaray futbol takımı 40 seneye varan hayatı içinde kavuştuğu stadyumda ilk resmi maçını Süleymaniye ile yaptı. Yarım asra yaklaşan bir kulübün devirle beraber tarihini karıştıranlar, dün yapılan ilk maçın ehemmiyetini bugünkü bizlerden çok daha iyi takdir edecek ve o derecede kıymetlendireceklerdir. Ancak gelecekte belki bir efsane statüsüne varacak stadyumun kıymeti o dönemde pek de bilinememişti.
Sadece 3 yıl sonra hizmete giren Dolmabahçe Stadyumu'nun ardından o dönem kent merkezine uzaklığı ve çok rüzgar alması nedeniyle Mecidiyeköy Stadı gözden düştü. Galatasaray Kulübü'nün yetersiz maddi imkanları nedeniyle 1955'te beden terbiyesine devredilen, açılışı ancak Aralık 1964'te yapılabilen stadyumun can kayıplı açılış maçının ardından ruhsatsız olduğu ortaya çıktı. Stadı bir türlü hizmete sokamayan Futbol Federasyonu, 1965 Eylül'ünde oynanan Galatasaray-Sion maçıyla bu yasağı kaldırdı. Birkaç ay sonra ise Dolmabahçe Stadı'nın zemininin çamur deryası haline gelmesiyle İstanbul'daki profesyonel futbol maçlarının yeni adresi Ali Sami Yen Stadı oldu. Modern ve bakımlı çim zeminiyle Türkiye için yeni olan bu stadyumdaki ilk lig maçı taraftardan futbolcusuna herkes için biraz alışılmadıktı.
Biraz mahalle kültürüyle tribünlerin oluştuğu, insanların mahallelerinden toplu olarak gittiği, bunların pankartlara, semt kültürünün olduğu, yansıdığı, yani kendi semtinden gelen arkadaşlarınla oturduğun, daha böyle tribün gruplarının olmadığı yıllar.
Galatasaray, Ali Sami Yen Stadı'ndaki ilk şampiyonluğunu 1968-69 sezonunda kazandı. Galatasaray'ın efsanesi Metin Oktay da sarı kırmızılı forma altındaki bu ikinci şampiyonluğuyla kariyerini noktaladı. Sarı Kırmızılılar Metin Oktay'ın ardından İngiliz Brian Birch yönetimindeki üst üste 3 şampiyonluğunun ikisini Ali Sami Yen'de yaşadı.
Galatasaray taraftarının o dönemlerde sayısının azlığı İnönü'de iki direk arasında doldurabilecek kadardır diye anlatılır. Metin Oktay dönemi öncesinde. Yani Galatasaray Metin Oktay'la beraber <clears throat> şampiyonlukları büyük popülaritesini sağlamış. 70'lerde Brian Birch'le 3 şampiyonluk arka arkaya kazandığı zaman onların hepsi İnönü Stadyumunda gerçekleşiyor.
İki tane arasından gelme bir taraftarız biz. Gerçekten bugün baktığım zaman geldiğimiz yer muhteşem. Bugün Türkiye'nin neresine gidersen git Galatasaray'ı orada karşılıyorlar. Biz o zaman bir otobüs girerdik.
1973 sonunda hizmete giren Boğaziçi Köprüsü'nün bağlantı yolları artık şehrin içinde kalan Mecidiyeköy'den geçiyordu ve hem Mecidiyeköy'deki viyadük inşaatı hem de artık bakıma ihtiyaç duyan zemin yüzünden stadyum bir kez daha terk edilmek zorunda kaldı. 1977 yılı başında stadyumda çalışan işçilerin grevi ve Galatasaraylı futbolcuların rehin kalan lisansları kadar stadın bakımsızlığı da gazetelere haber oluyordu. Stadyum 1980'de beden terbiyesinin yarattığı kaynakla onarılarak tekrar açıldı.
Bir açılıp bir kapanan Ali Sami Yen Stadyumu 1984'te bu kez iki sezon süren bir bakıma girdi ve pek çok kişiye göre Ali Sami Yen Stadı efsanesinin başladığı 1986-1987 sezonu başında kapılarını yeniden açtı. Son maçta Eskişehirspor karşısındaki galibiyetle Galatasaray ipi Beşiktaş'ın bir puan önünde göğüsledi ve 14 yıllık şampiyonluk hasretini dindirdi.
Onun sabahı şunu hatırlıyorum. O zaman Şişli Camii'nin karşısında Yeni Karamürsel vardı. Oraya kadar uzadı kuyruk. Eski açık kuyruğu.
O 86-87 Galatasaray'ın 14 yıllık o şampiyonluk özleminden başlayan o sezondan sonra da hakikaten orada destanlar yazılan bir stat.
86-87 aslında bir kırılma noktası. Herhangi bir sezon değil. Çünkü 14 senelik bu çile bitti artık, bitti bu sene. Sen şampiyon oldun işte. Seni sevmeyen ölsün, ölsün tezahüratı o sezon çıktı.
Numaralı da söylediler onu. Numaralı da başladı işte. Çıktı öyle yayıldı stadı. O zaman da popüler bir şarkıydı. Arabesk şarkısıydı.
Sabah saat 5.30'da bir stada girdiğimizde, gittiğimizde Mecidiyeköy'ün önüne eski likör fabrikasının olduğu yerde yaklaşık bir 20 bin kişilik bir kuyruk var dışarıda. Ve ben saat 11'de stada girdim. Hayatımda en mutlu olduğum anlardan bir tanesidir. Onu canlı olarak seyrettim.
Galatasaray'ın efsanevi akıl hocası diyeyim, sadece teknik direktörü değil, dönüşümünün mimarı Jupp Derwall ve yanındaki 38 yaşında, sadece 38 yaşında genç teknik direktör Mustafa Denizli ikilisinin Galatasaray'ı 14 yıllık aradan sonra şampiyon yapmasıyla aslında Galatasaray'ın modern hikayesi, sonradan Avrupa Fatihi unvanını kazanacağı hikayesi başlayacak.
Jupp Derwall'ın çok büyük katkısı var bunda. Yani taraftarımızın artması, Avrupa kupalarında başarılı olmamız. İşte Jupp Derwall'den sonra da Feldkamp Fatih hocamız o altyapıyı hazırlamış, ileri götürmüşler.
Ali Sami Yen Stadı 1987'deki şampiyonluğun ardından çok önemli günler gördü. Bunların en akılda kalanlarından biri Kasım 1988'de Şampiyon Kulüpler Kupası ikinci turunda oynanan Neuchâtel maçıydı. İsviçre ekibine karşı ilk maçta alınan 3-0'lık mağlubiyete sarı kırmızılı takım tarihi bir yanıt vermişti.
Bir Türk takımına, iyi bir takıma 5 tane attı bir maç yok. Ve siz ilk maçı 3-0 kaybediyorsunuz. İkinci maça stada geliyorum, gece diyorum ki kimse gelmez, bir geldim 6-7 bin kişi var. Sabahlamaya gittim. Orada şey oldum dedim, acaba olacak mı? Oldu yani, muhteşem de bir gün oldu. Asla unutulmaz. Özellikle o statta olan, o anı yaşayan insanların asla unutulmaz yani bir anda.
Neuchâtel Xamax televizyonda yayınlanmamıştı. Gündüz maçıydı. Okuldaydık. Radyodan dinledik. Bahardan kalma bir günden bahsederken Levent Özçelik, Uğur Tütüneker'in ilk golü gelmişti. Tanju'nun 4. golünden sonra tabii Bir de şu da var. O maçın yargıya taşınması, spor yargısına taşınması ve yargının da Galatasaray lehine karar vermesi, masada da 5-0, sahada da 5-0 manşetinin çıkması. Galatasaray'ın turu o şekilde geçmesi ve bir sonraki turda Monaco'ya karşı İstanbul'da oynayamaması ceza aldığı için. Bir maçın Almanya'da, bir maçın Fransa'da oynanması.
Bir stadyumu bir stadyum yapan çok güzel tribünleri ya da locaları vesaire değildir. Yani stadyumları efsane yapan, mabet yapan içinde alınan sonuçlardır. Yani ziyadesiyle Galatasaray'da Ali Sami Yen'de bunları sağladığı için ve Avrupa başarıları da gelip de stadyum Avrupa'da da bir kült haline geldiği için doğal olarak bir efsane stat mertebesine alınıyor. Tabii yıkılmış olması da buna büyük bir ayrı bir şey katıyor, değer katıyor yani.
Hep şöyle söylerim, statlar benim ikinci evim gibidir. Özellikle gidince hemen anlatım pozisyonuna gitmek isterim. İster radyo anlatımı olsun, ister televizyon anlatımı olsun. Ali Sami Yen Stadı da bu özel statlardan biriydi. Tam şehrin göbeğinde, Mecidiyeköy'de. Apayrı bir kültürdü. İnsanların belki dostluklarına ilk adım attıkları yerdi. Arkadaşlıklarının ilk meyvelerini yedikleri yerdi.
Yani bir maça sabahlamadan derbi için bir bilet telaşına düşüp sabahın köründe gelip maça 10 saat kala tribüne girmeye, yani günümüzde insanların maça bir saat kala stada geldiklerini düşünürsen şu anda büyük bir konfor, büyük bir zaman yönetimi var ama o zamanlarda bütün gününü maça ayırmak zorundaydın.
Teknoloji bugünkü gibi değil. Stada saatler önce girersiniz. Şimdi bakıyorum ben maçlara gittiğimde yeni statlarda bir saat kala dünyanın en önemli maçı olsa da stat bomboş. Herkesin yeri belli. Tabii ki bugünün şartları içinde belki de olması gereken buydu ama biz bugünü yaşamadık 30 yıl önce. O an işte biletler satılır. Bir maçta kale arkasında olan bir futbol sever bir başka maçta maraton tribününde olabilir. Teknoloji dediğim gibi zayıf olduğu için cep telefonu yok. Daha fazla anı yaşıyor insanlar. Bir çift göz, 20 kameraya bedel. İşte gol anında hiç tanımadığı bir kişiye, daha 3 saat önce tanışmış olduğu bir kişiye sarılıyor, gol sevincini yaşıyor, birlikte yaşıyorlar. Ali Sami Yen, eski İnönü ya da Fenerbahçe Stadı ya da Türkiye'de bir başka stat. Çünkü bu statlar dışında birçok statta görev yaptım. Hepsinde temel hissettiğim unsur 90'lı yıllarda arkadaşlıktı, dostluktu. İşte o statlar 90'lı yıllar biraz daha dediğim gibi o hoşgörünün yoğun olduğu atmosfer olduğu için tabii ki kavga yok muydu? Ne yazık ki vardı. Ama 100 maçta bir kez ne yazık ki olabiliyordu. Evet, katılıyorum. Ama genel anlamda insanlar daha tolere ediyordu birbirini, anlayış gösteriyordu.
Stadyumu efsane mertebesine çıkartan pek çok maç var. 1993 Kasım ayı başında Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek için deplasmanda 3-3 berabere kaldığı Manchester United'la rövanş maçında karşılaşıyordu.
O maç golsüz sona erse de sahadan gururla ayrılan ve eski formatıyla sadece 8 takımın katıldığı Şampiyonlar Ligi'ne girmeyi başaran Galatasaray'dı.
93 Manchester United eşleşmesi Şampiyonlar Ligi'nin o formatta oynandığı ilk sezonu. Aslında ikinci sezonu ama o formatta oynandığı ilk sezonu. 8 takımlı. Çok daha zor oraya girmek.
O zaman da Manchester United para olarak, borsa değeri olarak muhteşem bir takım. Kimse inanmıyor yani bizim yeneceğimize.
Yani 20 bin kapasiteli yaklaşık bir statta olağanüstü bir atmosfer oluşuyordu. Ya bunun altını çizmem lazım ve siz de ister istemez özellikle Avrupa Kupası maçlarında maçtan önce çok motive oluyordunuz. O taraftarın sunmuş olduğu şov sayesinde.
İşte bir sloganımız var ya, bu gerçek bir şey. Dünya cehennemi Sami Yen'de tanıdı. Yani İngiltere'de arkadaşım var, Giggs'le falan arkadaş. Anlatıyor, korkmuşlar yani. O demişler işte kapalı tribünün önünde bir tribün var, kapalı tribünü tarif ediyor. Oradan atak yapamadık Yılmaz <laughs> demişler. Hani nasıl etki etmesin ki yani, düşünsene Manchester United takımısın. O kadar büyük futbolcular sağ kanattan atak yapmak istemiyorlar. Çünkü orada kapalı tribün var.
Özellikle Manchester maçından sonra mesela Galatasaray kapalı tribünün önünde yanan bir sürü meşalelerden dolayı İngiltere'de bir dergide Şeytanın Çocukları diye bir yazı çıktı. Bütün Galatasaray kapının önünde meşale yakan insanları göstermişler ve kafalarına şeytan figürü koyup bunlar dediler şeytanın çocukları.
Bir Ali Sami Yen'de hani hızlıca düşününce o kadar çok şey yaşadık ki. Ali Sami Yen'in basın tribünü çok yakındır sahaya. Anımsarsın muhakkak. Sadece bir sıra vardı önümüzde. Basın tribünün önündeydi benim yerim. Onun önünde de futbolcular, yedek futbolcular, kadroya giremeyenler, bazı selebritiler otururlardı.
Elbette Ali Sami Yen Stadyumunda en çok akılda kalan sezonlardan biri 4 yıllık şampiyonluk serisi ardından gelen UEFA şampiyonluğuyla taçlanan 1999-2000 sezonuydu. O sezon UEFA Kupası'na 3. turdan giren Galatasaray, kupaya giden yolda Ali Sami Yen'de rakiplerine hiç yenilmedi. Dünyanın gelmiş geçmiş en yetenekli futbolcularından Hagi, o dönem takımı sürükleyen isim oldu.
Ali Sami Yen Stadı'nda Hacı'yı anlatmak, bir dünya starını anlatmak, hele Galatasaray'ın o 90'lı yılların ortalarından itibaren 2000 yılındaki UEFA Kupası'nı havaya kaldırmasıyla taçlandırdığı döneme şahitlik etmek paha biçilmezdi.
UEFA Kupası yolculuğuna mağlup gitti Galatasaray yolculuğa. Hiçbir müsabaka kaybetmeden gitti. Yani Borussia Dortmund, Leeds United, Mallorca, Arsenal, Arsene Wenger'in Arsenal'ı kısa bir süre önce kupa kazanmış. Birkaç yıl sonra namağlup İngiltere'de şampiyon olacak. Hiç kolay bir yolculuk değil. İngiliz'i var, İspanyol'u var, Alman'ı var rotada, İtalyan'ı var.
Çok büyük bir başarı tabii ki 2000 UEFA Kupası'nın kazanılması.
Galatasaray'ın ilk açıldığı dönem merkeze uzak olan ancak zaman içinde şehir içinde kalan stadyum için eski başkan Faruk Süren döneminde geliştirilen proje, bir stadyumdan daha fazlasını öngörüyordu. Takip eden Mehmet Cansun ve Özhan Canaydın yönetimlerinde projeler değişse de stadın temeli atılamadı. Kaybedilen zaman içinde kentin ana arterlerinden birinin yanında yer alan bu stadın yerinde korunma şansı kalmamıştı.
Ben o projenin gerçekten Galatasaray'ın içinde bulunduğu mali durum, sıkıntı o zaman da rahmetli Özhan Canaydın zamanıydı. Hani biraz tırnak içinde Galatasaray kandırıldı orada. Diğer iki büyük kulübümüze baktığımız zaman bunu çok net anlarız. Tek taşı verdi, Alyans'ı elinde kaldı.
O stadın hani beton ömrünün yıkıldığı tarihlerden çok daha öncesinde bir deprem esnasında yani rapor alamayacak düzeyde olduğunu biliyorum o stadyumun.
Şunu çok net söyleyeyim. Şehir içinde stat olma tezi esasında çok rahat çürütülecek bir tez. Yani söylediğiniz gibi gidin Londra'ya, o büyük anlı şanlı kulüplerin hepsi otobüslerden veya metrodan çıkıyorsunuz, iki katlı otobüslerde iniyorsunuz, yürüyerek publardan, barlardan, bir şeylerin içinden ve orada da oraya gelirken Stad'a kadar da müthiş bir taraftar ambiyansı yaşıyorsunuz. Bunu gittiğimiz için söylüyorum. Bu Almanya'da da zaman zaman dışarı statlar ama çoğu yani gerçekten şehrin içinde olan stadın bir ruhu var. Şimdi Mecidiyeköy'e şehir içi deniyor. Evet doğru. Şehrin merkezi. Maçları Galatasaray ne zaman oynuyor veya herhangi bir Türk takımı hafta sonları oynuyor. Mecidiyeköy, şunu hep söyledim, savundum. Cumartesi pazar iş yerlerinin çok olduğu bir yer olduğu için zaten birçok yer kapalı. Bir. Artı Şampiyonlar Ligi deniliyor. 20.45, 21.45 oynanıyor. O saatte de altından metro geçen önünden ve her tarafı o kadar merkezi bir yerdeydi ki yani taraftar bugün şimdi Galatasaray'ın şu andaki Nef Stadyumu'nun olduğu yerle kıyaslanamaz.
Stadın yerinde kalması meselesine gelince Bilbao stadını yıktı, hemen yanına yaptı. Bernabeu'yu yıkmıyorlar, yerinde çıkartıyorlar. Madrid'in tam bir göbeğidir yani. Yani bugün Milano'da San Siro için söylenen yer hemen 200 metre ilerisi yeni stadyumu yapmak açısından. Şehrin dışında stat yapmanın çok iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Evet, belki trafiği tıkadığı yönünde falan şeyler var ama hani İstanbul gibi bir metropolde yani 15 günde bir maç oynadığın, 10 günde bir maç oynadığın bir stadyumun eğer toplu taşıma olanakları çok sağlamsa ki bu yönüyle Beşiktaş'ın stadı muazzam bir noktadadır.
Bunun çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki Galatasaray yeni stadı yapıldığı tarihte, açıldığı tarihte daha doğrusu 2011 senesinde belki bugün adı Nef Stadyumu olan stadın coğrafi olarak yeri şehir dışıymış gibi görünebilir ama o günden bu yana takdir edersiniz ki 10 yıllık gelişiminde en azından İstanbullular bu stadın ne kadar şehrin içinde kaldığını görürler ama hala bir ulaşım problemleri var Galatasaray stadının, sıcak sıcak söyleyeyim.
Yani yüzlerce maç anlattım. Geçen bir hesap yaptım kabataslak 4000, 3500, 4000 civarında. Bunun bir bölümünde Ali Sami Yen Stadı, eski statta anlattım. Bugün o stadın yerinde olmamasından dolayı çok üzüntülüyüm.
Galatasaray Fenerbahçe statları bir stat'tan fazlası. Birçok Anadolu insanın hayatlarında belki bir kere görme fırsatı bulduğu, unutulmaz bir gün yaşadığı, gününün büyük bölümü stat çevresinde geçirdiği bir aksiyon. O aksiyondan mahrum kalmış oldu Anadolu Galatasaray taraftarı. O açıdan mesela benim için üzücü. İkincisi, ben Kadıköy'de yaşıyorum. Stada çok yakın. Benim evim. Olağanüstü bir ekonomi yaratıyor tabii. Maç günleri. Maç günü ekonomisi açısından da bir dezavantaj yaratmıştır Galatasaray'ın stadını şehir dışı taşıması. Tabii tarihin orada yaşanmışlık var. Onun da o zeminin de o mekanın da o oksijenin de kaybedilmiş olması tabii üzücü.
Galatasaray eski Ali Sami Yen Stadında son lig maçını 2010 sonunda Gençler Birliği karşısında oynadı. Stadyuma veda maçı ise Türkiye Kupası'ndaydı.
Taraftarlardan da nostaljik bir tezahürat Ali Sami Yen'de bu son lig maçı öncesinde. Tabii ki sürekli vurguladı. Çok büyük bir duygu yoğunluğu da yaşanıyor bugün bu statta.
Olağanüstü bir akustik var. Gerçekten Türk futbolu çok ama çok büyük bir eser kazandı.
23 Ocak 2011, Galatasaray tarihine geçecek bugün de sarı kırmızılı takım yeni evinde ilk maçına çıkıyor. Geride kalan 10 yılı aşkın zamanda Galatasaray bu stadyumda çok önemli maçlar oynadı. Bugün her biri kulüp tarihinde önemli yerler edinmiş oyuncular sarı kırmızılı formayla yeni stadyumda taraftarları coşturdu. İlk 10 yıldaki 5 şampiyonlukla taçlandı.
Mimarisi çok iyi çünkü Galatasaray'ın stadının. Mümkün maksimum açıyla diktiler tribünleri ve müthiş bir akustiği var. Yani o kapasitede birçok statta ben müsabaka izledim. Sesin bu kadar içeride kaldı, bu kadar ciddi akustik yarattığı az örnek gördüm.
Ve ilk vuruşu yapıyor konuk Sivasspor Türk Telekom Arena'da.
Nef Stadyumu 50 bin kişi. Çok güzel, içine girdiğin zaman futbol ambiyansı, özellikle içine girdiğin zaman dışarısı için aynı şeyleri söylemeyeceğim. Yani otobanın kenarında böyle bir vaha gibi bir şey var.
Burada gerçekten Nef Stadyumunda bizim ulaşımımız fecaat yani, çok kötü. Maalesef bir problem yani. Bir çözüm de bulunamadı. Galatasaray taraftarı şöyle söyleyeyim, üç büyüklerin içinde veya Türkiye'de bir stada ulaşımda en eziyeti çeken taraftar. Belki de tektir yani.
Yani o 5 şampiyonluk veya 6 şampiyon başarı burada geldi derken tamam burada geldi. Orada da olabilirdi. Belki daha fazlası olabilir. Benim söylemek istediğim o.
Bana kimse burada 20 bin kişi olduğuna inandıramaz sözü Paolo Maldini'nin. O zaman eski Ali Sami Yen için söylenen. Yani Galatasaray bu yeni stadında nasıl bir ambiyans sağlarsa sağlasın bir daha hiçbir zaman eski Ali Sami Yen'deki coşkuyu yaşamış görenler için aynısı olmayacak. Bir kere bunu söyleyeyim. Yıkılmış bir stad olduğu için orası. Her futbol sever bilir ki dünyada hiçbir televizyon ekranı ya da hiçbir teknoloji insan gözünün, yani insanın ruhunun, insanın heyecanının bir stadyumda aldığından daha fazlasını vermedi ve tarih boyunca da veremeyecek.
Bu statta biz bazı şeyleri yaşayamıyoruz. Bir sosyal yaşam yok. O şeyi yaşayamıyorsun, o ruhu. Sıkıntımız bu. Ulaşım ve stadın etrafındaki sosyal yaşam.
Eski Ali Sami Yen'in yerinde bugün 240 bin metrekarelik bir yapı var. Galatasaray'ın renklerine gönül verenlerin kalbi ise Seyrantepe'deki yeni stadyumda atıyor. Ömer Besim'in 1944'te Mecidiyeköy'deki stadın açılışında yazdığı şu cümleler bugün Aslantepe'de hala güncelliğini koruyor. Her Galatasaraylı'nın bir huzur içinde evinin bahçesinde dolaşır gibi oraya buraya koşmaları, üzerine titredikleri kulübün onlara verdikleri zevkten başka bir şey değildir.